Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, bugün Recep ayının yirmi dördüncü gecesi. Yarın yirmi dördü olacak inşallah. Son altı gün, evet son altı günü çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Özellikle gece vakti teheccüd namazına kalkabiliriz. Yani erken yatıp teheccüd vaktinde namaza kalkarsak eğer çok büyük faziletleri var. Recep ayının son on günü olduğu için bu son on günde yapılan ibadetler çok daha büyük değer kazanıyor inşallah. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gece uyumadan önce okuduğu ve bizlere de öğütte bulunduğu dua ve sureleri vardır. Geceleri teheccüde kalkmak isteyenler, teheccüd namazı kılmak isteyenler Peygamber Efendimizin tavsiyelerine uyarak gece kalkabilirler. Uykuda bile bizlere ibadet haline getirebilecek güzel ameller var iken bu durumdan istifade etmek gerekir. Gece yatmadan önce okunacak dua ve surelerle Allah'a sığınmak yapılacak en güzel iştir. Bir saniye sonrasında bile ne olacağımızın ya da yaşayacağımızın garantisini veremez iken yaşadığımız süre zarfında salih ameller işleyerek Allah Celle Celaluhu'nun gönlünü hoş etmek bizler için önemli olmalıdır. Gece ve gündüzün ard arda birbirini takip ettiği zamanda uykuyu bizlere dinlenmemiz için veren Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de Nebe suresi dokuzuncu ayetinde şöyle buyuruyor. Uykunuzu size bir dinlenme vasıtası yaptık buyurulmakta ve bunun da bizler için ne kadar büyük bir nimet olduğunu apaçık görüyoruz arkadaşlar. Şimdi gece teheccüd vaktinde namaza kalkmak için evvela erken uyumalıyız. Erken uyku çok faydalı. Yani özellikle gece on ikiyi geçirmemeye dikkat edelim arkadaşlar. Çünkü o saatlerde insan vücuduna manevi bir enerji veriliyor. O saatler içerisinde gece iki defa biliyorsunuz insan vücuduna manevi enerji veriliyor. Ve birincisi saat on bir ile bir arası, ikincisi de iki ile dört arası. Bu saatlerde uyanık kalmamaya dikkat edin. En azından birisini kaçırırsanız diğerini mutlaka uykuyla geçirin. Çünkü insan bunu alamadığı zaman hem hafızası zayıflamaya başlıyor, gözleri zayıflamaya başlıyor arkadaşlar. Hatta ses tonu bile düşüyor. Çünkü gece uykusu insan için büyük bir rahmettir, büyük bir berekettir, dinlenme vasıtasıdır buyuruyor Rabbimiz. Bu yüzden gece uykusuna çok çok önem verelim. Ve dün de söylemiş olduğum gibi videodaki konu Fetih Suresi okumakta.
Yani Recep ayının son on günü her gün yatmadan önce Fetih Suresi okuyalım. Yatsı namazını kıldıktan sonra Amener Resulü'yü okuyoruz. Sonrasında Fetih Suresini okuyoruz inşallah ve böylelikle çok büyük faziletler elde etmiş olacağız. Ve sonrasında çok fazla geçe kalmadan yatağa girelim, uyumaya çalışalım. Çünkü gece vakti saat üç ya da saat dört, dört buçuk sıralarında teheccüde kalkabiliriz. Çünkü güneş yedi on altıda doğuyor. Buna göre dört buçukta hatta beşte bile kalksanız teheccüd namazı kılabilirsiniz arkadaşlar. Yani dört buçuk beş gibi kılınabilir. Zaten Peygamber Efendimiz de yatsı namazından sonra erken uyurlardı tüm sahabe-i kiramlar ve gece teheccüd namazına kalkarlardı ve ondan sonra sabah namazına kadar yine zikir halinde devam ederlerdi. Ve Peygamber Efendimiz gün içerisinde öğleden sonra da kısa bir uyku molası verirdi kendisine. Bunun ismi de kaylule uykusu. Kaylule uykusunda da büyük hikmetler var arkadaşlar. Öğleden sonra, yani öğle namazını kıldıktan sonra ikindiye kadar olan süre ya da kerahat vaktine kadar olan süre zarfında bir saatlik vaktiniz olursa uyuyun. O uyku o kadar büyük enerji veriyor ki size. Bunu bizzat ben kaç defa yaşadım. Çünkü kaylule uykusu sünnettir aynı zamanda. Yani uyuduğunuzda sevap kazanacağınız bir uyku. Öğleden sonra uyuma yaklaşık bir saat, bir buçuk iki saat de olabilir. Ama en azından bir saat uyuyun. Hatta şöyle on beş yirmi dakika bile kestirseniz o kadar büyük faydası var ki arkadaşlar. Tüm vücudunuza ilaç gibi geliyor. Peygamber Efendimiz bunu sıklıkla hemen hemen her gün yaparlarmış. Çünkü gece vakti teheccüde uyanıyor ve sonrasında sabah namazı vaktine kadar ibadetle geçiriyor. Bundan dolayı öğleden sonra uyuma ihtiyacı hissediyordu Efendimiz ve kaylule uykusu yaptı. Buna kaylule dendi. Çok büyük faziletleri var, büyük bereketleri var. Hem vücudunuza şifa hem de manevi bir enerji sizin için. Buna dikkat edelim. Yani müsait olanlar öğleden sonra bir saat kestirebilirler. Bugün Recep ayının yirmi dördüncü gecesi olması münasebetiyle Fetih Suresine başka bir sure daha ekleyebiliriz arkadaşlar. O da nedir? Kısa bir sure olan Amme Suresi, Nebe Suresi daha doğrusu. Amme yetesâelûn diye başlıyor. Bu sureyi de bilenleriniz okuyabilirler. Bu sure de mübarek surelerden biridir. Çok çok faydalıdır, çok çok faziletlidir arkadaşlar. Bir buçuk sayfa. Bunu Fetih Suresi'nden sonra okuyabilirsiniz arkadaşlar. Ben ayrıca Fetih Suresi, Nebe Suresi, Mülk Suresi yani Tebareke Suresi, bunları sesli de okuyacağım bir gün, seslendirmesini yapacağım. Tilavet, Kur'an tilaveti olarak ve inşallah yayınlayacağım.
Her gün bir defa dinlediğinizde çok büyük faziletlere de sahip olabilirsiniz. Fetih Suresi, Nebe Suresi ve Mülk Suresi. Mülk Suresini her gece yatmadan önce okuyanlar kabir azabından kurtulur buyruluyor. Ve Mülk Suresi ile ilgili daha birçok hikmet var, birçok fazilet var. Bunları da ayrıyeten başka bir videoda anlatacağım arkadaşlar. Siz şimdilik Recep ayının son haftasına girdik ve Şaban ayı girecek inşallah. Önümüzdeki çarşambayı perşembeye bağlayan gece de Miraç kandili arkadaşlar. Miraç hediyeleri var biliyorsunuz bizleri için üç tane. Bunlardan biri de Amener Resulü. Amener Resulü de her yatsı namazdan sonra mutlaka okuyun. Miraç hediyesidir çünkü tüm ümmete. O yüzden arkadaşlar bu günleri iyi değerlendirelim. Yine Fetih Suresinin yanında Nebe Suresini de okuyabiliriz yatsı namazından sonra. İnşallah Rabbim yapmış olduğumuz tüm ibadetleri, zikirleri, okuduğumuz Kur'an-ı Kerim tilavetlerini kabul eder ve onların vesilesiyle de tüm geçmişlerimize rahmet eder ve tüm sevdiklerimize, aynı şekilde hayatta yaşayan tüm sevdiklerimize ve kendimize de bir rahmet vesilesi olur, bir kurtuluş vesilesi olur. Evet, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram sayfamda paylaşıyorum. Instagram'da da çok hızlı bir şekilde yükseliyoruz. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Instagram'ı olan herkesi bekliyorum arkadaşlar. Hepiniz davetlisiniz. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.